Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet'in kamera arkası ve setinden olan görüntülerle karşınızdayım. Başrollerini Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun üstlendiği dizinin yepyeni fotoğrafları medyaya sunuldu. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.